Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yedi bin üç yüz kupa olmaya çalışacağız. Ardından birbirinden güzel ödülleri, sandıkları toplayacağız. Bu bölümde tam üç tane şampiyon kart çıkaracağız. Benim de tek eksik kartım olan güçlü madenciyi bakalım bulabilecek miyiz? Ödüllerimiz neler? Burada turnuvada yirmi dört galibiyet yaptım. Bu bonus ödülleri toplayacağız arkadaşlar. Bu aşağıda da dev sandık, altın sandığımız var. Pass Royale'de bir tane joker sandığımız. Son olarak da arkadaşlar markette bir joker bir de emoji olan bu teklifi alacağım. Hepsini maçlardan sonra toplayacağız. Şimdi hemen ilk savaşımıza geçelim. Abu Al-Badr geldi. Daha önce de gelmişti bana bu galiba. Şöyle havanla başlayalım. Pekka. Havanı bir tık öne kurduk. Neyse, kuleye kilitlendik. Bir tane daha havan olmadı. Hemen şöyle madencimizi gönderelim. Bu nasıl bir Pekka destesi? Kar topu var, mega var. İksirimiz biriksin. Tekrar havanı kuralım. Bu rakipte balon da mı vardı ya? Biraz sıkıntılı bir deste arkadaşlar. Mega top arabasının peşine takıl. Tamam, daha vurma. Şu kuleyi biraz canını düşürebilsek arkadaşlar güzel olacak da. Pekka mı geliyor? Tamam. Zehri döndü mü acaba? Havana vurma. Tamam. Zehir biraz gereksiz oldu. Madencimizi de gönderdik. Madenci çalışıyor. Bunda bir kart vardı ya. Balondu galiba arkadaşlar. Mezarlık, e, mezarlık çıktı. O kart mezarlıkmış.
Madenci gene arkaya gönderelim. Tamam. Zehirin içine bir şey atmadık bu sefer. Top arabası mefta oldu. Tekrar havanı kuralım. Şu fırın çok sinir bozucu arkadaşlar. Pekka. Tekrar şunu kuralım. Havan şu kuleye bir iki tıklatsana ya. Çok güzel olur. altı yüze kadar düşürdük arkadaşlar. Durum çok kritik. Ateş ruhu bize dokunma. Çalış madenci, çalış madenci. Bir tane daha. Yetmiyor değil mi? Tomruk yetmiyor. Şunu da gönderdik. Madenci hadi oraya bir tane vur madenci. İşte bu kadar. Bir öncekinde kaybetmiştim arkadaşlar bu desteğe karşı. Neyse. Öcümüzü aldık. Artı yirmi altı geldi. Hemen yeni savaşa geçelim. Night Wolf. Bu, bu da mı daha önce gelmişti? Bu ara arkadaşlar rakipler çifter çifter geliyor bana. Ama destesini hatırlamıyorum. Kasırgayı kullandı. Elektro büyücümüz var. Bir tane vurdurduk. Hemen havanı kuralım. Pekka destesi gene. Ama top arabası bize lazımdı. Önden gitti. Atma minyonlarımıza bir şey atma. Ok kötü oldu ya. Mecbur alev topu atacağız. Bir tane vurdurduk.
Ok olmasaydı arkadaşlar işimiz çok güzel olacaktı da. Balon için sadece minyon sürümüz var. Bir de mızraklılar. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu Pekkacılar arkadaşlar niye böyle enteresan desteler kullanmaya başlamış? Az önceki mezarlık kullanıyordu. Bunda da şimdi balon var. Şu bombacı ortalığı nasıl karıştırdı orada bak. Hayda. Bunda hem mezarlık hem balon var arkadaşlar. Çok enteresan. Hemen şöyle minyon sürümüzü atalım. Pekka gitseydin ya madenciye. Çok kritik arkadaşlar. Hemen şöyle kuralım bari havanı. Tamam bombacı öl artık bombacı. Alev topunu attık. Yetmiyor yetmiyor. Top arabası kuleye kilitlenememiş orada. Kuralım hemen havanı. Pekka atar mı önüne? Pekka attı. Tamam kuleye bir tane vursana. Tamam kasırga boşuna oldu orada. Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Dondurması yoktur değil mi? Tamam arkadaşlar. Sakiniz. Mezarlık attı. Hemen şuradan alev topumuzu gönderiyoruz. Madenci bir tane daha vur. İşte bu kadar.
İkidir var ya, antika rakipler geliyor. İkisinden de artı yirmi altı geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Hedefimize ulaştık. yedi bin üç yüz kupanın üstüne kendimizi atıyoruz. Şu ödülleri de artık toplayalım. Ee, bu arada arkadaşlar hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir size. Birkaç gündür de video atamıyordum zaten. Hemen şu şeyleri açalım. Altın sandıktan başladık. sekiz bin beş yüz altın geldi. bin sekiz yüz de buradan. Dev sandık sende ne var? Şu anahtarla açalım. Dev sandığımız da bu şekilde altın gelmeye başladı. Şimdi önce hangisini açsak acaba? Bonus ödülleri toplayalım. Kaç taşımız varmış? beş bin beş yüz. beş yüz gitti buraya. Bir joker efsanevi. on bin altın. Destansı geldi beş tane. Bakalım buradan ne gelecek? Öfke. Dev iskelet. Bunların hepsi max bize para olarak geri geliyor. Bunları hemen geçelim arkadaşlar. Dev sandıktan da bir şey çıkmadı. Şu efsanevi kral sandığından ümitliyim. En sevdiğim sandık. Joker sıradan geldi. Joker Ender. Şimdi fark etmiyor. Minyon sürüsü. Burada da fişekçi alabiliriz. Ekstra altın veriyormuş bize. Onu mu alsak acaba? Tamam. İyileştirici ruh olsun. Burada da golemi alabiliriz. Atıcıyı aldık. Evet, haydut çıkmadı. İstiyoruz ya. Burada da ne? Gece cadısını bağışta falan kullanabiliriz. Bakalım ne çıkacak. Güçlü madenci açılıyor mu? Gene gelmedi, seçemedik ya. İskelet kralı alalım bari. Bakalım Joker sandıklardan ne çıkacak arkadaşlar. Bu sandık bu şekildeydi. Buraları geçiyoruz. Büyülü sandığımız var.
Evet, efsanevi geliyor. Belki Joker, belki efsanevi. Hadi haydut. Kıvılcım çıktı. Başaramadık. Diğer sandıklara geçelim. Şuradaki Joker. Bunlar zaten klasik aynı şeyler geliyor. Ya madenci çıksın ya da iskelet kral. Altın şövalye en sevmediğim kart geldi. Bu sezonda bizi bıktırdı yani buff'tan sonra. Şunu da açalım hızlı. Şimdi marketteki bu teklifi alacağım. Şu emojiyi istiyorum arkadaşlar. Bin taş gidecek buna. Hadi bakalım. Bakalım şampiyon ne geliyor? İskelet kral tamam olur. Biliyorum hiç kullanamayacağım sizi ama bir taraftan birikmeniz iyi olur. Emojiyi de aldık. Bunu artık maçlarda falan kullanırız. Güzel bir emoji. Ben de zaten sürekli madenci kullanıyorum. Nereye gitti ya? Aşağı iniyorum burada. Şunu da şuraya alalım. İki tane. Bunun da sesi bu şekilde. Bir de arkadaşlar markette benim beklediğim, gelmesini en çok beklediğim emoji arkadaşlar. D J Pekka. Bunu da iki yüz elli taş karşılığında alacağım. Şu dans eden Pekka'nın yerine artık Pekka dans etmiyor, dans ettiriyor. Evet, güzel oldu emoji listemiz. Daha başka toplayacağımız bir şey de kalmadı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. yedi bin üç yüz kupaya da çıktık. Sezona az bir süre kaldı. Belki rekor kupamızı geçeriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.